Ya bir abi daha bir düştüm. Tam sancasını utandım gittik. Sen de buradan dört adım daha atmışlarmış. Başka bir kurbağa olmuşlar. Şimdi ayağa bakıp düştüm. Ben soldan başka bir kurbağa geldim.
Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim. Giyinelim deniz kızı ya da dipte dalgıç, balerin ya da oto yarışçısı.
Bir pilot gökte uçan uçakta ya da makinist şirin bir trende.
Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim. Giyinelim ne gizemler içinde. Damla'nın dolabını aç benle.
Sepet sepet yumurta. Üç. Bir, iki, üç. Şimdi sıra sende avuç kafa. İki. Rica etsem arabamı sen iter misin Damlacığım? Tabii ki. Bir, iki.
Dört. Bir, iki, üç, dört. Sıra sende Reha. Ne kadar hızlı çevirdin Reha. Bu gidişle hiç durmayacak. Çark beşte durdu.
Bir, iki, üç, dört, beş.
Başka bir şey oynayalım mı? Daha hızlı bir oyun mesela.
Giyinmece oynama zamanı. Bu oyun giyinmece. Oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye. Dansçı doktor periye.
Belki otomobil yarışçısı oluruz. Onlar gerçekten çok hızlı.
Hayır. Bugün hepimiz basketbolcu olacağız. Bu oyun giyinmece. En sevdiğimiz oyun bu.
Kapın bir top. Maç başlıyor.
Yaşasın.
Hey! Çabuk ol Reha.
Tamam. Hemen geliyorum Berk. Bak Berk, topu nasıl döndürüyorum.
Harika. Ben de yapacağım. Gel Reha, sen de dene.
Bir dakika.
Şimdi sıra şut atmada. Az farkla çıktı. İyi atış. Tekrar dene. Oh. Sen oynamıyor musun Reha?
Oynayacağım. Kendime en uygun topu bulmaya çalışıyorum. Evet. Bu top gayet uygun.
Güzel. Hadi o zaman.
Şimdi dikkat et de nasıl atıldığını öğren. Şu işe bak. Pota ne kadar yüksekmiş. Ah!
Az daha oluyordu Damlacığım.
Sıra bende.
Potaya iyi odaklan.
Özür dilerim havuç kafa.
Hadi Reha, sıra sende.
<laughs> Harikasın.
Başardın.
<laughs> İşte bu.
Evet. Bu sefer de diğer potaya atmayı deneyeceğim.
Hadi gidelim.
Hadi yapacaksın Berk.
Acele etme Berk. Hedefini iyi belirle. Hayır, dur. Atma sakın. Hayır.
Neden topa engel oldun havuç kafa?
Potaya bakın.
Bu bir kuş yuvasına benziyor.
Öyle zaten. İçinde bir de yumurta var.
Şu işe bakın. Attığın top iyi ki potaya denk gelmemiş Berk.
Ah, hayır olamaz. Oh canım yavrum benim. Oh. Oh, ah, seni kendi yumurtam sandım.
Ah, zavallı kuş, yazık sana. Bir şey mi oldu?
Yumurtalarımdan biri yuvadan düştü. Bir türlü bulamıyorum.
Ama yumurta düşünce kırılmaz mı?
Oh hayır. Benim adım zıplayan kuş. Yumurtalarım düşünce kırılmaz, zıplar.
Ha, dünyada böyle zıplayan yumurta yoktur ki.
Ama benim dünyamda var.
Hadi bebeğim, onlara zıpladığını göster hadi.
Aa! Ha!
Oo, gerçekten zıplıyor.
Diğer yumurtamı bulmam gerekiyor. Yoksa uzaklara zıplayabilir. Ama yuvamı da bırakamıyorum.
Sen üzülme güzel kuş. Kayıp yumurtanı biz buluruz.
Oh, teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Bu salıncakla iyice yükselip etrafa bakabiliriz.
Dikkatli olun. Fazla yükselmeyin çocuklar.
Etrafta yumurta görüyor musunuz?
Hayır, henüz göremedim.
Oh. Oh, oh, oh. Merak etmeyin. Ben iyiyim. Oh.
Yumurta!
Bir sağa zıplar, bir sola zıplar. Bu yumurta sadece zıplamaktan anlar. Bir alttan geçer, bir üstten seker. Bu zıplayan yumurta her yerde gezer. Bir yukarı çıkar, bir aşağı kayar. Bu yumurta sadece zıplamaktan anlar.
Tamam, yakaladım. No, oh, no.
Yumurtayı yakalamışsın. Harikasın havuç kafa.
Teşekkür ederim Damlacığım.
Şu işe bakın. Bu yumurta değilmiş ki, basketbol topuymuş.
Peki yumurta nerede?
Çok güzel. Hadi.
Çok güzel. Hadi.
Olamaz yumurta.
Hayır, hayır, sakın.
Gidin buradan. Görmüyor musunuz? Oyun oynuyoruz.
Özür dileriz arkadaşlar ama bizim bu yumurtayı yuvasına götürmemiz gerekiyor.
Ama bu yumurta değil ki. Bu bir basketbol topu.
Hayır, bu bir zıplayan kuş yumurtası.
Onu gerçek basketbol topuyla takas edebiliriz.
Hayır, kalsın. Biz bu toptan gayet memnunuz. Hem gülüyor da bak. Biz bu gülen top sayesinde bütün maçları kazanırız.
Evet.
Evet.
En büyük
biziz. En büyük biziz.
Bizimle maç yapar mısınız peki?
Yaparız. Nasılsa biz kazanacağız.
Evet,
biz her zaman kazanırız.
Peki kaybederseniz yumurtayı verecek misiniz?
Evet.
Ha? Siz kazanacaksınız ya, öyle diyordunuz.
Pekala. 3 basket atan ilk takım yumurta topu kazanır.
Tamam, anlaştık. Herkes hazır mı? Maç başladı.
Evet.
Yaşasın.
Yaşasın.
İlk basket
İlk basket tamamdır. Hey.
Acele etme Berk. Potaya iyi odaklan.
Tüh, ıskaladım.
Yaşasın.
Yaşasın.
Evet, evet.
Harika.
Ve işte bu da ikinci basketimiz. Bir basket daha atarsak kazanıyoruz.
Olamaz, maçı alıyorlar. Sürekli kaçırıyorum.
Bir de Reha denesin.
Evet.
Yaşasın.
Hadi Reha, yapabilirsin.
At artık.
Oley!
Hayır olamaz.
Ha! Ha! Iskaladı. Dışarı attı. Hey!
Canım bebeğim geri geldi. Ah, teşekkür ederim.
Yumurtalar çatladı.
Şuraya bakın. Topumuz sahiden de yumurtaymış.
Evet ve her yavru gibi annesine ihtiyacı var.
Ah, haklısın. Ama yine de kıkırdayan topumu çok özleyeceğim.
Onun yerine gerçek basketbol topuyla oynayabilirsiniz.
Evet.
Çok güzeldi. Ben çok eğlendim.
Basketbol oynamayı çok seviyorum.
Reha, bana nasıl basket attığını gösterir misin?
Tabii gösteririm Berk. Sakın acele etme. Hedefe bak. Ve...
Sonunda attım. Uhu!
Harika bir sayıydı Berk.
Babacığım. Bugün zıplayan kuşun yumurtasıyla basketbol oynadık. Reha da onu isabetli bir şutla tekrar yuvasına yolladı.
Ve şimdi de bana şut atmayı öğretiyor.
Çok güzel. İsterseniz antrenmana parkta devam edelim, olur mu? Orada daha rahat şut çalışırsınız.
Evet, harika olur.
Harika olur. Yaşasın.
Yaşasın.
Biliyor musun havuç kafa? Sana sarıldığım zamanlarda asla acele etmiyorum.